George Orwell bin dokuz yüz seksen dört adlı romanında şöyle diyor. Hiçbir yararı olmayacağını bile bile insan kalmanın çok önemli olduğunu düşünüyorsan onları yendin demektir. Orwell'ın bu sözü en zor zamanlarda bile insan ruhunun gücünü anlatır. İnsan kalmak umudun en güçlü ifadesidir. Zorluklara karşı içsel bir zafer, ruhun sessiz ama etkili bir direnişidir. Bu, özümüzü koruyarak, sevgiyi, merhameti ve doğruluğu yaşatarak karanlığa karşı en anlamlı cevabı vermektir. En büyük tehdit, bireyin özgür iradesini kaybetmesidir. İnsan kalmak, bu iradeyi korumak ve onu asla teslim etmemektir. Bu basit eylem, en güçlü zorlukların bile yıkamadığı bir direnç duvarı örmektir.